Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size şöyle kısacık bir video çekeceğim. Zincir nasıl yapılır ona videosunu çekeceğim. Tekniklerini anlatacağım. Ve bu şekilde daha da kolay zincir çekebileceksiniz dağılmadan. Evet arkadaşlar, ilk önce zincir başlangıcını göstereyim. Şöyle parmağımızı doluyoruz arkadaşlar ipimizi. Çok fazla da dolamanıza gerek yok ama kaymasın diyorsanız yeni başladığınız için fazla da dolayabilirsiniz. Bu şekilde tutuyoruz elimizi. Bu ipi alttan tutuyoruz. Şu şekilde çeviriyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde tutuyoruz. Bir halka oluşturuyoruz. Bu halkayı şu şekilde tutuyoruz bu ipleri. Tam bitiş birleşim noktasından tutuyoruz. Tığımızı geçiriyoruz arkadaşlar. Sonra buradaki ipi tığımı şu ucunu izleyerek yaparsanız anlayacaksınız arkadaşlar. Şu şekilde yaklaştırıyoruz. Tığımızı bu şekilde çevirerek alıyoruz arkadaşlar. Tekrar anlatacağım. Çünkü bunu birebir anlattığım zaman daha <laughs> nasıl anlatacağımı fark ettim. Böyle bir videom var ama çok da net anlatamamışım. Onun için tekrar çekiyorum. Parmağımızı doladık. Bu şekilde çok da sıkmayın, parmağınız morarmasın. Bu şekilde halka yaptık. Halkaların bitişim noktasından tutuyoruz. Tığımızı halkadan geçiriyoruz. Sonra bu şekilde tığımızla geliyoruz. Tığımızla halkadan geçirirken bir kavis aldırıyoruz. Yani daha doğrusu şöyle bu şekilde 180 derece çevirmiş oluyoruz ve bu yuvarlaktan geçiyoruz arkadaşlar. Peki bu başlangıcı yaptık. Gerisi nasıl diyorsanız <laughs> buradan sıkıca tutalım ama çok da sıkmayın, yani ipiniz kaçmasın. Tekrar bu şekilde aynı hareket. O halkanın içinden geçirdiğimiz o halkayı buradaki gibi düşünün. Yani şu şekilde geliyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Şu şekilde. Bakın. Şöyle gevşetelim biraz. İşte mesela yeni başladınız. Ya yapıyorum yapıyorum olmuyor. Buradan geçmiyor diyorsunuz. İşte bunu yapmadığımız için geçmiyor oradan. Bunu çeviriyoruz. Yani halkayı, tığımızı şöyle ritmik <laughs> hareketler yaptırıyoruz. Öyle yani geçiyor. Bakın. Yani bu kancalı yerine bu sağ sola takmamak gerekiyor. Daha doğrusu şöyle şu yuvarlağın aşağısında olması gerekiyor ki rahatlıkla geçsin. Sağ solda olduğu zaman takılıyor. Bir de şu halkayı çok da sıkmamamız lazım arkadaşlar. Bakın şimdi hızlı hızlı yapacağım.
Gördüğünüz gibi hiç takılmıyor. Çok sıktığımız zaman tabii ipimiz biraz parçalı parçalı. Çok sıkmayacağız. İlk başlarda hatalar olur. Düzgün olmayabilir. Bakın. Tığımın hareketlerine bakın arkadaşlar. Yani 180 derece sürekli dönüyor. Bir o tarafa bir tarafa. O şekilde. Bir böyle yapıyoruz. Sonra böyle çeviriyoruz alırken. Böyle hop bir şekilde. Böyle yaparsanız daha kolay arkadaşlar. Evet. Bu sefer daha anlaşılır olmuştur diye düşünüyorum. Zincir çekme benim ilk videomdu. <laughs> Çok da heyecanlıydım. Ama daha anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Bakın hızlı yaptığımız zaman da daha da güzel oluyor. Yavaş da biraz daha böyle bir değişik. Ama hızlı yapıldığında daha sıkı ve güzel. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açın. Merak ettiğiniz, yapmak istediğiniz video, mesela örnekler falan varsa bana söylerseniz ben de bildiğim kadarıyla size anlatmaya çalışırım.